Hayırlı sabahlar. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Saati öğlen yaptık. Duru acıktı. Bu, bunun sesi o yüzden. Çay istiyor benden ey ya Rabbim ya. Çaycı Duru. Tarhana çorbası yaptım. Kaç gündür yapmamıştım. Bugün de bunu pişireyim dedim. Şimdi onun karnını doyuracağım. Hemen şöyle bir tabakta soğutalım. Sabırsızlandı çünkü. Paçamdan ayrılmıyor vallahi. Karnı acıkmış. dokuzda kahvaltı yapıyoruz ya, bu saatlerde acıkıyor. Saati de on iki yaptık. O yüzden öğlenleri çorba yediriyorum. Ondan sonra gün içinde yemeklerden de yiyor. Pişen yemeklerden. Duru, karnın doydu mu? Doydun mu? Doydum de. He. Doydum de. Karnın doydu mu? Terliğimle geziyor deminden beri. Şu evin haline bakın. Öbür tarafa da attı bir şeyler. Çorabı çıkardı, benim terliği giyiyor. Niye atıyorsun yerlere falan? <laughs> Hay Allah'ım ya. Sürekli bir arayış içinde, inanır mısınız? Şimdi bakayım ne yapacak. Oraya oturacak, onu giyecek. Hani otur bakayım. Otur, tamam, otur oraya. He. <laughs> Kız tövbe, dengeyi de kuramıyorsun. Ters giydin ama. Ters giydin çocuğum. He. Bak. <laughs> Düşeceksin, düşeceksin. Düşeceğim. Ben sana terlik alırım. Hı? Ben sana terlik alayım mı? Alayım mı küçük terliklerden? Alacağım, tamam. Çarşıdan alacağım, tamam. Sen de terlik giyeceksin artık. He. Ne oldu? Bak dede kalktı, git bak dedeye. Koş, deden uyandı, geç. He. Dede kalktı kalktı, gelsin hadi. Çabuk dede gelsin. He. Git bak dedeye, git bak. Hadi bak bakalım. Duru'yu öğlen uykusuna yatırdım. Saati bir buçuk yaptık. Ee, o kadar güzel güneş var ki çamaşırı bugün balkona asayım dedim. Çamaşırlığı buraya açtım. Normalde yağmurlu gösteriyor, ne olur ne olmaz dedim. O yüzden ipe asmadım. Şimdi güzel balkona güneşe asacağım.
Çoğunluk Duru'nun çamaşırı. İnanır mısınız? Duru çok üstünü başını kirlettiği için. Daha hiç yemek yapılmadı. Ne yemek yapacağız bilmiyorum. Bir şeyler yaparız herhalde. Kayınvalidem dolma biber dolduracak. O yüzden ben hiç yemek işine girmedim. Çorba yapmıştım zaten. Şimdi Azra gelene kadar biraz dinleneceğim ben de. Biraz oturayım şöyle bakalım. Dedim bir Nescafe içeyim en iyisi. Dolma biber falan pişince yemek yerim. Daha yemek yemedim. Aslında acıktım ama bununla biraz bastırayım, geçiştireyim. Yemekler pişince yerim artık. Azra ile birlikte yeriz herhalde. Duru hala uyuyor. Azra da uyuyakaldı koltukta.
Bugün sınavlarından çok güzel not almış. E, kitap sınavından doksan almış, hikaye kitap sınavından. Matematikten de seksen beş almış. Ona çarşı sözü verdim dedim. Senle çarşıya gideriz baban gelince. O da dedi o zaman babam gelene kadar azıcık uyuyayım dedi. Burada uyuyakaldı. Duru da uyanmak üzere çünkü ikide uyuttum. ikiye geliyordu tabii. Bir buçuk ikiye gelirken uyuttum. Vallahi bugün çok güzel uyudu. Nazar değmesin. Evet, kapı çaldı ve kargom geldi yine. Ee, ta Antalyalardan geliyor. Arkadaşım Deniz gönderdi. Ben biliyordum zaten geleceğini. Hani beklediğim bir kargoydu.
Anne.
Sizlerle de paylaşmak istedim. Hemen açıyoruz beraber. Hemen bakalım anneciğim, dur. Duru da bayılıyor paket açmaya, değil mi Duru? Evet. Arkadaşım bana neler göndereceğini biliyordum. Konuşmuştuk çünkü. Ee, ben şu hasır suplalardan istiyordum. Ikea'nın suplalarından alacağımı söylemiştim. Konuşmuştuk onunla. Dedi ki bunu ben sana almak istiyorum. Ee, bana dedi YouTube'a katılmam için çok güzel destek verdin başta dedi. Beni motive ettin dedi. Ee, istersen dedi ben sana Ikea'dan alıp gönderirim dedi. Önce yok dedim. Ben zaten alacağım dedim. Hani senden dedim bir şey beklemiyorum. Düşünmen yeter falan filan. Israr edince verdim. Dedim ama ikiden fazla alma, bana iki tane yeter dedim. Bu sunum, sunumlarda kullanmak için. İki tane böyle Ikea'nın hasır e, Amerikan servislerinden gönderdi bana. Çok teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. Gerçekten düşünmesi yeter. E, burada bir şeyler daha var bakalım. Burada ne göndermiş? Ya mum göndermiş bir tane. Tahmin etmeliydim aslında. Bir de fincan gibi, kupa gibi bir şeyler var. Kendi kupalarından yollamış bana. Duble boy, e, Türk kahvesi içiyor bunlar da. Kendisini almıştı, bana da göndermiş. Sanırım iki tane mi? Dur anneciğim. Bir tane fincan. Sunum yapma, yapmam için gönderdi bunları sanırım. Bir de şöyle küçük e, cansız bir obje almış. Şöyle sunumlarda kullanırım diye arkadaşım. Bir dakika anneciğim, bak sunum yapacağız şimdi. Bir tane de mum koymuş. Şöyle. Düşünceli arkadaşım benim, çok teşekkür ediyorum. Deniz'i zaten e, çoğunuz biliyorsunuz. Deniz M D diye kanalı var. E, linkini de paylaşırım mutlaka açıklamalar kısmında. Çok güzel vloglar paylaşıyor. Günlük vloglar paylaşıyor. YouTube'da daha çok yeni. E, biz Deniz'le iki senedir tanışıyoruz. YouTube'a girmesi için başta ben ona çok ısrar etmiştim. Hani sen çok enerjin güzel, e, pozitif bir insansın, yapabilirsin. Hem sana e, Güzel şeyler katar diye başta çok konuşmuştuk. O da düşündü, taşındı, sonra YouTube kanalı açmaya karar vermişti. Çok da başarılı oldu gerçekten. Ee, çok da sevdiniz Deniz'i. Ben hani, e, zaten yapacağına inanıyordum. İyi oldu. Biz de güzel bir arkadaşlık kurduk uzaktan uzağa. İki yıldır bu böyle devam ediyor. Yani yeni tanışmıyoruz. İki yıldır birbirimizle iyi anlaşıyoruz. İnşallah yüz yüze de bir gün karşılaşmak, e, tanışmak nasip olur. Ben çok isterim. Antalya'da bir kapım olduğunu biliyorum. O da Zonguldak'ta bir kapısı olduğunu bilsin her zaman. Tekrar teşekkür ederim canım benim. Böyle bunları severek kullanacağım sunumlarımda falan. E, hepsini çok beğendim. Biz şimdi hazırlandık, çarşıya gidiyoruz. Canımız kebap istedi. Kebap yemeye getiriyorum Azra'yla kayınvalidemi. Hem e, maaşları çekeceğiz. YouTube maaşını, kayınvalidemlerin maaşını falan da çekeceğiz. Bugün maaş günümüz. O yüzden kutlama yemeği. Ayrıca bugün on yedi bin olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum on yedi bin kişiye. Onu da kutlayacağız. <laughs> O yüzden biz bir yemek yemeye gidiyoruz bakalım. Duru'yu babaya bıraktık. Babası işten geldi. Ben gelmeyeceğim dedi. Dedim hep beraber gidelim. Ben gelmeyeceğim. Çok yorgunum ama Duru'ya bakarım. Siz gidin dedi. Öyle bakalım, dolmuş bekliyoruz şimdi. Biz her zamanki kebapçıya geldik. Azra tabii dayanamadı. Onunki erken geldi. Biz bekliyoruz. Çok acıkmış Azra.
Ya kızım sen herkese bakma.
Kola mı içeceksin Azra? Tamam. Ben lahmacun söyledim. Benim de lahmacunum geldi arkadaşlar. Ben buranın lahmacununu çok seviyorum. O yüzden kebap söylemedim. İki tane lahmacun söyledim. O zaman bize afiyet olsun. Hatta Azra doymadı. Azra'ya da bir tane lahmacun söyledik bir daha. Kebapla doymadı. Bu arada babamla karşılaştık. Bakın arkadaşıyla yemek yiyor. <laughs> Babamı gördük tesadüf. Karnımızı doyurduk. Çay söyledik. Şimdi çay içmeden kalkmayız.
Var işte.
Açık bir çay söyledik bakalım. Ee, oradan sonra da artık çarşıdaki işlerimizi halledeceğiz. Oradan da eve gideriz. Çayımız da geldi vallahi, taze demlenmiş mis gibi. Çayı her yerde içerim biliyorsunuz.
Döndü baktı etrafına. Sonra ben de işte salona oturdum. Şimdi işte beyaz geliyor geliyor. Ondan sonra
Biz eve geldik. Bir saat falan oldu. Hiçbir yere uğramadık. Ee, aslında bir iki yere uğrayacaktım ama kayınvalidem baktı. Ee, çok dolanamıyor. Soğuk da var. Hadi dedim gidelim eve. Ben sonra tekrar inerim. İşlerimi hallederim dedim. Ya yarın ya da pazartesi günü inerim. Taksitlerimi falan verecektim. Ee, uğramam gereken bir iki yer vardı falan. O işlerimiz kaldı. Neyse yemeğimizi yedik geldik. İyi oldu. Ee, kebabı seviyorlar. Azra da seviyor. Kayınvalidem de seviyor. Yani kebabı sevmeyen yoktur herhalde. Ben lahmacun yedim. Oranın lahmacununu çok seviyorum.
Neyse, e, ne yapacağım şimdi? Bir kahve yapacağım. Bugün hiç Türk kahvesi içmedim. Güzel bol köpüklü bir kahve yapayım kendime. Duru'yu uyutalı bayağı zaman oldu ama diziye dalmışım. İstanbullu Gelin vardı bu akşam. Ben şimdi çay içeceğim. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.